Sinbo marka gayet kaliteli çalışıyor. Daha pahalısına gerek yok. Portakalları çok güzel sıkıyor. Bilginiz olsun. Kışın portakalı yiyin. Bak, 3 portakaldan bir bardak dolacak. Bravo. Bu bile bu zamlarda 300 lira oldu. Hesap et. Ama son teknoloji gayet güzel. Kutusunu açtık. Burada da iki torba portakal var. Tavsiye ediyoruz. Diğer şeyler için çaydanlıklı var. Ve daha başka marka var. Bravo. Bu sebze suyu için. Ama portakal suyu için bu iyi. Sinbo. Bravo. Hem internete bakacaksın hem yerel marketlere bakacaksın. Hangisi daha iyiyse. Kuru mama da var. Bravo. Bak. 5 portakaldan bir bardak çıktı.
3.
3 portakaldan bir bardak çıktı.
Tabii.
Yarım yarım saymazsan doğru.
Yani.
Bravo.
Dur şimdi.
Hoppa. Heh. Oh. Bak aynı eşit oldu. Bravo.
Dur şimdi onlara birer tane greyfurt da koyarız.
Oh, greyfurt da var. Aynen. 10 numara 5 yıldız.
Şimdi
Kokteyl alkolsüz.
alkol yok.
Alkol yok aynen.
Bak greyfurtlarımız da kan kırmızısı.
Bu da oh. Bu da greyfurt. Bıçaklarımız da kaliteli. Oh, bravo. Olay bu. Kışın tavsiye doping.